Yağlı yiyecekleri seviyor olabiliriz fakat bu yiyeceklerin tadının güzel olması, sağlığımız için iyi olduğu anlamına gelmez. Vücudumuzun enerji ihtiyacı için yağ tüketmemiz gerekse de, sağlıksız ve aşırı yağlı besinler tüketmek bizlere fayda sağlamaz, tam tersine vücudumuza çeşitli zararlar verir. Pizza, patates kızartması, patates cipsi gibi ürünler, kalori, yağ, tuz ve rafine karbonhidrat bakımından yüksek ancak, mineral, lif ve vitamin bakımından düşük besin maddeleri içermektedir. Bu da fast food tarzı yiyeceklerin aslında bizlere faydası olmadığını, tam tersine zararı olduğunu göstermektedir. İşte yağlı yiyeceklerin vücudumuza ne gibi zararları olduğuna bir bakalım. bir. Şişkinlik ve mide ağrısı yapar. Makro besinler arasında bulunan yağlar en yavaş sindirilen besinlerdir. Yağlı yiyecekler de yüksek miktarda yağ içerdiğinden midenin boşalmasını yavaşlatır ve bunun sonucunda yiyecekler midenizde daha fazla zaman geçirerek şişkinliğe, bulantıya ve mide ağrısına neden olur. iki. Bağırsak mikrobiyomunuzu bozabilir. Yağlı yiyeceklerin bağırsaklarımızda yaşayan sağlıklı bakterilere zarar verdiği bilinmektedir. Yağlı yiyeceklerin yüksek miktarda tüketilmesi, sağlıksız bakterilerin sayısını arttırarak ve sağlıklı bakterilerin sayısını azaltarak bağırsak mikrobiyomunuza zarar verebilir. Bağırsaktaki bu değişiklikler obezite, kalp ve diyabet gibi birçok hastalık ile ilişkilendirilebilir. üç. İshale neden olabilir. Yüksek yağlı besinler tüketmek, bağırsak sisteminin mikrobiyomuna etki ederek kişinin ishal olmasına sebep olabilir. dört. Kilo alımı ve obeziteye yol açmaktadır. Yüksek yağlı pişmiş yiyecekler, yüksek kalori nedeniyle kilo alımına neden olmaktadır. Örneğin bir orta boy haşlanmış patates, ortalama yüz kalori iken, aynı miktarda patates kızartması üç yüz on iki kalori ve on beş gram yağ içerir. Yapılan çalışmalar, yüksek oranda kızarmış ve fast food tarzı yiyecekler tüketmek, kilo alımını arttırıp obeziteye yol açtığını göstermiştir. Obezite, kalp hastalığı, diyabet, inme ve bazı kanserler dahil olmak üzere birçok hastalık ile ilişkilendirilir. Özellikle, yüksek miktarda trans yağ tüketimi kilo alımına neden olabilir. beş. Kalp hastalığı ve felç riskini arttırabilir. Yağlı yemeklerin kalp damar sistemi üzerinde olumsuz etkileri olduğu uzun yıllardan beridir bilinmekte. Yağda kızarmış yiyeceklerin kan basıncını arttırdığı, iyi kolesterolü düşürdüğü ve kalp damar hastalıklarına sebebiyet verip damar tıkanıklığına neden olduğu bilinmektedir.
Tıkanmış kalp damarları kişide kalp krizine neden olmaktadır. altı. Diyabet riskini arttırmaktadır. Yüksek yağlı besinler tüketmek, bunun yanında yağ ile birlikte şeker içeriği fazla olan besinler tüketmek yüksek kalori alımına, zayıf kan şekeri kontrolüne ve bunun sonucunda tip iki diyabet riskini arttırmaktadır. yedi. Sivilceye neden olmaktadır. İnsanlar genellikle sivilcelerini, yedikleri yağlı besinlerle ilişkilendirmektedirler. Yapılan çalışmalara göre rafine karbonhidrat, fast food ve yağlı ürünler açısından zengin besinler tüketmek akne ile ilişkilendirilir. beş binden fazla Çinli genç üzerinde yapılan araştırmada, düzenli olarak kızarmış yiyecekler yemenin akne riskini yüzde on yedi artırdığı gözlemlendi. sekiz. Beyin fonksiyonlarını bozmaktadır. Yağlı yiyecekler açısından zengin beslenmek, beyin fonksiyonu ile ilgili sorunlara neden olabilir. Yağlı beslenmenin sebep olduğu fiziksel olumsuzluklar ve hastalıklar beynimizin yapısına, dokularına ve aktivitesine zarar vermektedir. Yapılan bir araştırmaya göre fazla yağ tüketimi kişinin kelime hatırlamada zorlandığını ve hafızasında problemlere yol açtığını göstermiştir. Uzun lafın kısası, günlük hayatımızda aşırı yağlı besinlerin fazla tüketilmesi vücudumuza pek çok zararı bulunmaktadır. Bu zararların önüne geçmek için sağlıklı yağlar tüketmek ve tadı çok güzel olsa da fast food tarzı yiyeceklerden uzak durmak gerekir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.